Doktor Hakan Bey'in e, fitoterapi uygulamalarıyla lösemiyi tamamen yendik. Eşim elhamdülillah şu an yanımızda. Çocuklarımızın başında. Şükürler olsun. Hakan Bey'e çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun, yolu açık olsun. E, bizim gibi dünyada, Türkiye'de e, kanserle, lösemiyle mücadele eden tüm hastalarımıza tavsiye ediyoruz.
Durum aynı dediği gibi. Şu anda lösemiyi yendik. Allah'ın izniyle. Fitoterapi uygulamalarıyla Doktor Hakan Bey'in sayesinde herkese öneriyoruz.
Hiç kimse endişe etmesin, şüphe etmesin. Hiçbir yan etkisi yok. Daha bağışıklığımızı güçlendirdi, çabucak ayağa kalkmamızı sağladı. Biz kemoterapiyi de bırakmadık. Kemoterapinin etkilerini azalttı, en aza indirdi.
En aza indirdi.
Hiçbir yan etkisini de yaşamadık kemoterapinin.
bir Mayıs'ta grip gibi başladı. Ee, daha doğrusu bir ay boyunca doktor değiştirdik. Dört tane doktora gittim. Dördü de bir şey bulamadı. İl, iğnedir, ilaçtır. Bir ayımız öyle oyalandık. Ee, en son e, bir diyabet doktoruna gittim. O da dedi ki senin dedi şekerden önce daha büyük problemlerin var dedi. Önce bunları halletmemiz lazım dedi. Bizi yönlendirdi. Hastaneye girer girmez e, hemen kemoterapiye başladık. on gün sonra çoklu organ yetmezliğinden yoğun bakıma girdim. on dört gün sonra yoğun bakımdan çıkıp tekrardan o tedaviye devam ettik. on birinci ay üçünde ilik nakli oldum. Şu anda da yani tedavimiz devam ediyor. Kontrollere gidip geliyoruz.
Şimdi eşim ilk önce hastalandığında bir on günlük kemoterapi sürecini başladık. Ondan sonra zaten hemen on gün sonra
Çoklu organ yetmezliğinden.
evet, organ yetmezliğinden yoğun bakıma girdi. Yoğun bakımda entübe edildi, yani o kadar ağırdı. Doktorlar hiç umut vermediler bize. Her an her şeye hazırlıklı olun dediler. Ee, oradan çık, elhamdülillah Allah'ın izniyle yoğun bakım sürecini atlattıktan sonra e, servise alındık. Servisten çıktıktan sonra, hastaneden çıktıktan sonra tabii ki o zamanlar eşim çok ağırdı. Yani hastaneden çıktık, servisten çıktık ama çok ağır bir, yani yatalak bir şekilde düşünün. O kadar ağırdı. E, bu fitoterapiyle tanışmamız da o şekilde oldu. Çünkü doktorlar bize hiç umut vermedikleri için biz değişik alternatif <laughs> yollar aramaya başladık. Normal doktorlar bize hiç umut vermediler çünkü hastalığın çok ağır seyrettiğini, çok e, en ağır, löseminin en ağır A M L, akut A M L diye geçiyormuş. En ağırı, en hızlı ilerleyen olduğu için E, hiç umut vermediler. Biz de ne yapalım? Yani biz Allah'tan umudu kesmediğimiz için değişik yöntemlere başvurmak istedik. O arada benim ablam kimyager. E, böyle şeyleri, fitoterapi, bitkisel yöntemleri çok güzel araştırıyor. İlgileniyor yani. E, dedi böyle böyle Hakan hocamız var dedi. İşte benim içime sindi. Ee, siz de bir şey yapın. O zaman Yasin Bey'in kabul etmesi lazımdı. Onun daha çok inanması lazımdı. Biz ablamla birlikte işte araştırdık, internetten baktık. Ee, tedavi olanları çok gördük. Çok fazla tedavi olan vardı. Neden biz de olmayalım? Neden biz de iyileşmeyelim? Yani inancımız da vardı tabii ki elhamdülillah. Ondan sonra biz e, bu fitoterapilere başladık. E, o aynı zamanda kemoterapi de alıyorduk. Ayda bir hafta kemoterapi alıyorduk ve Yasin Bey o kadar hızlı bir ay içinde o yatalak durumdan kalktı. E, kemoterapileri biz el ele tutuşup gezmeye gider gibi alıp geliyorduk yani.
Kemoterapiden çıkıyorduk.
Dört ay, beş ay.
Diyordular yarım saat yatın, ondan sonra gidin.
Evet.
Ben diyordum hadi kalk doğru gezmeye.
Hiçbir şekilde yatar bir şekilde kemoterapi almadı yani. O bir ay içinde toparladı bu fitoterapilerin başladıktan sonra.
Tabii ha, yani bitkisel ürünlerin Hakan
Evet.
Onlarla
Hoca'nın
Evet.
birlikte aynı anda devam ettim.
o şeyi söyleyin. Hakan Hoca'nın bitkisel ürün
Evet. Hakan Hakan hocamızın bitkisel ürünleriyle birlikte o yatalak halden eşim bir ay sonra kalkıp e, kemoterapi alırken bile el ele gezip yürüyerek çıkıp gidiyorduk. Yani o kadar e, toparladı hızlı bir şekilde. Çok mutluyum.
Allah'ın izniyle, Hakan hocamın vesilesiyle
Evet.
çok şükür şu anda her şey iyi. Benim e, bir tane yeğenim, eniştem onları kullanıyor. Bir tanesi hala aktif kullanıyor. Eniştem de aynı şekilde şu anda faydasını görüyor. Hatta bu ayın on yedisinde falan izine gelecekler. Kullanmaya başladıkları kısa süreden sonra diyelim.
ne hastasıydı onlar?
İkisinde de mide vardı. Mide kanseri gibi.
Mide kanseri. Yani.
Yoğun bakımdan çıkınca bir üç dört ay kullandık. Do- dolu dolu dört ay kullandık.
Dolu dolu dört ay kullandım.
Ondan sonra nakil süreci girdi. O dört aylık sürece de sürede de dediği gibi hani kemoterapi hiçbir yan etkisi şey yoktu yani. İlaçların, kemoterapinin hiçbir yan etkisi yoktu. Yani dışarıdan gören hasta demezdi.
Evet.
O şekilde yani sen de hasta mısın diye soran çok bile oldu yani. Hani seni hasta diyorlar, neren hasta senin diye şey yapanlar da oldu.
Şimdi nakil
Nakilden
Yani bir
sürecinde
önce.
nevi ölümden mi döndük?
evet. Evet evet. Yani
Yani,
Öbür tarafa gittik geldik.
tabii ki. Yani <laughs>
Dönmedik yani.
yani.
Hakan hocamıza, fitoterapiye emeği geçen herkese, bize yardımcı olan, destek olan herkese çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun hepsinden.
Uzun ömrü olsun. Daha herkese yardımcı olmayı Allah nasip etsin.
İnşallah biz destek oluyoruz. Yani biz duyduğumuz herkese tavsiye ediyoruz. İnşallah ya herkesin de birbirlerine yardım etmesi, destek olması lazım bu alanda.
Biz çok yol kat ettik. Herkes de inşallah şifasına kavuşur. Nakil sürecinde biz tekrar başa döndük. Ee, bu ağır süreç tekrar hücreler sıfırlandı. Bu ağır süreci tekrar ikinci kere başladık biz. Yani yoğun bakım sürecinde ilk beşinci ay, altıncı ayda başlamıştık.
O süreci iki defa yaşadık.
Nakil sürecinde de tekrar başladık. Yani tekrar hücreler sıfırlandığı için e, eşim tekrar ağırlaştı. Ondan sonra da e, nakilden çıktıktan, hastaneden ayrıldıktan sonra hemen e, fitoterapi desteklerimize tekrar başladık. Ve tekrar bir ay içinde eşim toparladı. Elhamdülillah.
Ocak'ta hastaneden çıktım.
Evet.
Şubat'ta buraya geldim. Dediğim gibi beş on gün sonra da işime başladım.
Yasin Bey olsun. Nasıl durumunuz? Bir anlatın bakalım. Ne, nedir şu anki durum?
Sağ olun hocam.
Ne diyor doktorlar?
Doktorlar şu anda biz şeye gidiyoruz, kontrollere gidip geliyoruz. Ee, üç aydan altı aya çıkacak kontrollerimiz.
Tamam.
Yani şu anda sıkıntımız yok gibi elhamdülillah sayenizde.
Hiçbir şey kalmadı.
Sağ olun. Yani fitoterapinin tamamlayıcı tedavileri e, insanlar için, özellikle kanser hastaları için çok büyük artılar, çok büyük avantajlar, çok büyük ilave faydalar sağlıyor. Bu tamamlayıcı tıbbi tedavi bütün kanser hastaları için çok önemli. Fitoterapinin önemini herkese, hem doktorlara hem halkımıza anlatmaya gayret ediyoruz. Diğer tıbbi tedaviler kesilmeden, bırakılmadan devam ettirilirken tamamlayıcı fitoterapi sizin somut olarak yaşadığınız bir gerçeklikte olduğu gibi insanların bu hastalıkla baş etmesini çok kolaylaştırıyor. Onlara çok büyük katkılar sağlıyor. Biz de istiyoruz ki bu faydalardan, bu olumlu destekten tüm insanlar faydalansınlar ve kendisiyle baş edilmesi bu kadar zor olan bir hastalığı dan kurtulsunlar, bu hastalığı terk etsinler.
Hocam bizim e, fitoterapiler sayesinde bizim hastalığımız hani çok rahat geçti diyebilirim.
İnşallah siz de
Bu yoğun bakım sürecine girdik çıktık. Şeyden önce, fitoterapiden önce. Ondan sonra başladık zaten aktif olarak. Yani o günden bugüne de bir nakil süreci var işte bir ay, bir buçuk ay falan o ara bıraktık. Ondan sonra yine tekrar devam ettik. Yani aşağı yukarı bir buçuk seneyi doldurmak üzereyiz.
çok güzel. Yani e, bu saydığımız faydalardan istifade etmeyen insanların gerçekten büyük zorluklar yaşadığına biz de şahit oluyoruz.
Evet. Biz de şahidiz.
Belki siz de şahit oluyorsunuz.
Biz de
Biz
Onda ne dersiniz?
şahidiz hocam.
şahit olduk. Bizim mesela aynı dönemde nakil oldukları, olduğumuz hastalardan çoğu iyileşemedi bile. Kullanmadığı, kullanmıyordular.
Biz istiyoruz sizin yaşadığınız bu somutlukları herkes görsün, herkes ibret alsın ve herkes benzeri olumlu gelişmeleri yaşasın diyoruz. Tekrar size geçmiş olsun diliyorum. Yine kontroller, takipler bitmeyecek.
Sağ olun hocam.
E, tetikte olmaya devam edeceğiz. Ama e, Yani zorun büyük kısmını geride bıraktık. Bundan sonrası inşallah sağlıklı günler sizle beraber olacak diyor.
İnşallah.
Hayırlı geçmiş
Çok çok
Sağ
olsun tekrar.
sağ olun hocam.
olun hocam.
Allah razı olsun.
İyi günler.
Yolunuz açık olsun. Biz de elimizden gelen desteği sağlıyoruz. Bizim gibi herkes iyileşsin diye.
Sağ olun. Sağ olun. Tabii ki biz de aynı gayret içerisindeyiz.
Çok sağ olun.
Tekrar e, sağlıklı mutlu günler diliyorum.
Çok sağ olun.
Hürmetler.
Sağ olun hocam. İyi günler. Hakan hocamızın e, tavsiye etmiş olduğu tedavilerle, fitoterapilerle şu andaki durumumuz bu. Çok şükür hastalığımızı yendik. Darısı diğer hastaların başına diyelim.
Evet. Çok teşekkür ederiz Hakan hocamıza.
Evet.
Allah razı olsun. Başarılarının devamını diliyoruz. İnşallah daha yaygın olur. E, Türkiye'mizde bizim gibi iyileşmek isteyen, e, bu süreci daha kolay atlatmak isteyen herkese tavsiye ediyoruz.